Evet, güneş doğdu. Nihayetinde birazcık ısındık. Kuzey Ege Yaşamı kanalından herkese merhaba. Bugün talihsiz koy Kadırga koyundayız. Bayağıdır buradan herhangi bir balık falan alamadık. Alanlar oldu aslında, çupra turları başlamış. Bugün tabii hava patlak, şurada gözünü karartmış bir iki tekneci var. Onların haricinde çok da bir şey yok. Sağımda da Kasım Usta var. Bugün Dove Otel'e biraz daha yakın taraftan atmak istedik. Hatta biraz öteye geçtik. Öteden e, uçurum gibi bir şey vardı. Hatta başka bir yer söylediler bize. Oraya gitmeye çalıştık. Harabe bir ev varmış. Orayı bulamadık. Harabe bir bina vardı. Orayı bulamayınca e, uçurumdan da karanlıkta inmeyi gözümüz kesmedi. Biz de geri döndük. Şimdilik vuruş var ama çok küçük balıklar herhalde. E, yem sardalya. Sardalyanın sadece kendisi geliyor. Rüzgar da çok şiddetli. Kasım Usta toplanıyor herhalde. <laughs> Sardalyanın sadece kendisi geliyor. Yani kılçıkları geliyor gibi. Başka gelen bir şey yok. Rüzgardan neredeyse kamışı yere yatıracağım artık. Bu tip aşırı rüzgarlarda aslında kazık daha iyi. Tripod sürekli, zaten çok da kaliteli bir tripod değil. Sürekli devriliyor. Ee, tabi bu da makinenin içerisine kum, çakıl falan o tarz bir şey girerse zarar veriyor. Aslında vuruş vardı. Bu arada yer değiştirdik. Çünkü ötede hiç balığı bırakmıyor. Yani pardon, balığı bırakmıyorum. Yemi bırakmıyor. Yem hemen bitiyordu. Biz de bu tarafa geçtik. Her zamanki gibi jandarma yazısının tam önündeyiz. Aslında tam önündeyim. Kasım Usta arabada uyumakla meşgul. Hazır gelmişken atalım dedik. Yani buraya kadar da boşuna gelmiş olmayalım. Belki nasipte kısmette bir şey çıkar diye. Biz de bekliyoruz. Kasım Usta kamışı yatırdı bayağı bir.
Kafa dağıtmıyor. Ne bu ya? Ot balığı mı? O ne ya? Ahtapot mu? Oo, haydi bismillah. Kasım Usta tamam, köşeyi döndün.
Zaten o yüzden boşluk vermedim. Boşluk verseydim alırdı o.
Aynen aynen. Oo.
Hacı abi temizle almasın sana. Ama büyük büyük.
Bunun çok iyi salatası oluyor ha. Güzel bir ahtapot. E nasıl şey yapacağız bunu?
Bak bak içinde şey var. Aha balık bulmuş da balığı almış o ya.
Bakayım.
Bak ısparozu almış.
Ee, aynen. İçinde isparoz da var.
İçinde balık var.
Ulan üçkağıtçıya bak.
Yani. Aha ısparoz var, ısparozu almış.
İsparozu da götürüyor bu arada. Neyse sen bunu alıyor musun? Sen almazsan ben alırım.
Bana ha alırsan ben sana veririm.
Olur olur. Bu arada şöyle üçüncü bir meraya geldik. Aslında geri dönüyorduk. Tam geri dönerken bir yer gördük. Baktık burada çok öyle bir rüzgar yok. Dalga yok, fırtına yok. Buraya gelelim dedik. Burada e, ahtapotu çektik. Ahtapotu çekerken tabii ahtapottan önce isparoz vurmuş. İsparozu da ahtapot vurdu. Ava giderken avlanmış ahtapot. Tabii vuruş var. Diğer oltayı kurarken dahi zorlandım. Henüz daha takımı kuramadım. Ucunda bir şeyler var. Sardalya'ya vuruyor. Yani el tetikte de beklemeye gerek yok. Yine o şekilde alırsa iyi olur. Almazsa da yapacak bir şey yok. Ama tabii arada bir el tetikte bekliyoruz. Şöyle bir mera. Assos yolu üzerinde. Güzel, en azından ot falan bir şey yok. Şu sol tarafta ot var. Oraya gitmedim o yüzden. Orada bir, bir kez attım. O zaman hemen zaten ot balığı geldi. Şimdilik buradayım. Bu çok iyiydi ama ya. Hakikaten ha. Ne bu?
Çupra.
Çupra. Vay, sen nerelerdesin ya?
Ya.
Belki de bu taktı ha. He?
Ama zaten çektim koptu tamam mı? Koptu dedim attım şeye.
Bu misina koptu.
Ha koptu koptu.
Hemen hemen bir yarım saat sonrasında ben benim oltayı çekerken bu misinayı da çektim.
Aha aha aldı aldı aldı.
Belli bir ara. Aldıysa sen bir geç al onu. Hangisinde?
Sağdaki
Sağdakinde mi?
büyük oldu ama ya. Vallahi üstünde oynuyor.
O dalga, şu andaki dalga da.
Hadi oğlum.
Daha sonra döndü bu oltayı bir lider düğümle beraber bağladı Kasım Usta. Sonra karaya doğru çekti. Küçük bir lidaki aslında geldi. Kısmet. Demek bizi bekliyormuş denizde.
Aldı abi aldı.
Bu çupra işte bak.
Vallahi öyle. Hoppa!
Oo, büyükmüş ama bak.
Şuna bak.
Sardalya'ya mı vurdu?
Sardalya. Attım ya, daha yeni attım. Çok iyi ya.
Evet.
Hakikaten çok iyi. Şöyle bir tavana da bakayım, aslında gayet de iyi vurmuş ha. Yani tam damağında.
Abo.
Çok güzel çupra.
Biz bu Çin kurtlarına boşuna para veriyoruz he.
Yok abi, sardalya ya hakikaten. Mercana bile vuruyor ya. Mercanı bile. Aç ağzını bakayım, bir anda sokayım. Nasıl? Tam damağına saplanmış.
Hmm. Ben
Kasım Usta. Az önce de söylediğim gibi o hikaye.
<laughs> Evet, Çin'e de vuruyor.
Ben ne vurdum da yapamadım onu.
Ha. Haramiler çabuk temizliyor.
Aynen.
Kapatıyorum hacı.
Merada çupra var. İşte güzellik bu.
Tamam.
İşte al yanağı. Ta kendisi. Sağ taraftaki oltaya ikili oltanın hırsızına vurdu. Çok güzel bir çupra. Tam bir porsiyon. Tam bir porsiyon. Tabii ki yem sardalya. Bura, bu aralar buralarda hep sardalya iş, buraya, iş yapıyor. Hakikaten çok güzel bir çupra. Mera'nın adını da bilmiyorum. Assos yolunda bir yer. Tabii bizde İzmir Urla'daki gibi öyle at çek çupra yok. At çek balık hiç yok. At çek ot balığı var. He, o da doğru. O geliyor. Ee, sabah dörtte kalktık. Altı buçuk gibi Assos'taydık. Kadırga koyundaydık. Kötü bir mera. Şu aralar hakikaten çok kötü. Yani ben ne zaman gitsem alamıyorum. Yani yanda, yan taraftakilere de baktık. Onlarda da alan yoktu. Rüzgar zaten çok kötüydü. Sonra Assos'taki Kadırga koyundaki merayı birazcık değiştirdik. Bir kenara geçtik. Daha sonra oradan da geri döndük. Eve gelirken Kadırga koyuna geçen bir yol vardı. Orada bir yere geldik. Bir meraya geldik. Kasım Usta ile beraber. Arabayı da güç bela indirdik aşağıya. Burada atalım dedik. Burada belki güzeldir. Balık yapar dedik ama ilk atışlarımızda bir ahtapot çektik. Güzel bir ahtapot. O da duruyor.
Sonra ben bir ot balığı çektim. Sonra bir lidaki çekti Kasım Usta. Kaba lidaki. Şimdi de ben bir tane çok güzel bir çupra çektim. Hakikaten özlemişim bu kafa atmasını. Çok süper kafa attı şuraya doğru. Yaklaştıkça. Arada birkaç tane daha balık çektik ama onlar yol üzerinde kaybettik. Onun haricinde güzel bir mera ama e, buraya da yol üzerinde bir yer. Şöyle bir göstereyim, belki tanıyanlar olur. Varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Sardalya. Yani şu ara hakikaten sardalya çok iyi iş yapıyor. Sardalya alacak olanlara, çupra avına gelecek olanlara sardalyayı öneririm. Bu ev kamerayla izlenmektedir. İzle canım, bir şey dediğimiz yok. Atayım YouTube'da, YouTube'dan da kendin izlersin. Vuruş kesti. Nasibimiz herhalde bu kadarmış. Belki bu saatten sonra da yapar ama artık e, herhangi bir şekilde burada kalmamızı gerektiren bir şey kalmadı gibi geliyor bize. Fakat daha sonra buraya tekrardan gelinebilir. Gelinemeyecek bir mera değil. Oldukça iyi bir mera. En azından dip yapısı iyi. Yani takılma falan bir şey olmuyor. Sadece bir elli metre falan yolu bozuk. Şurada bir iskele varmış ama baktım iskelenin tahtaları var mı diye. İskelenin tahtaları yok. Burada bir tesis mi vardı acaba? Yoksa böyle keyfe keder kendileri mi yapmışlar iskeleyi? Ona bakacaktım. Aha, benim oltaya vurdu Kasım Usta, yapıştır. Lan bütün yemleri de denize attık, iyi mi? Oho, kafa atmaya bak. Yavaş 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Aha. Lan çek. Hey. <laughs> Ey maşallah ya. Lan bütün çok güzel bir çupra daha. Dur. Evet. Tamam oğlum, sakin ol. Tamam, çıktın karaya. Sakin ol. Yine sülüne şey sardalya. Ulan bütün sardalyaları da attık, gördün mü? Tüh. Neredeymiş? Tam da dudağındaymış, baksana.
Hepsi dudağında ya.
Hepsi mi?
Tamam.
Sen de ağzındakini bir çıkarsan.
Aa.
Bu bayağı dudağındaymış.
Biraz daha şey yap. Aa!
Alright. Dur bırak şunu. <laughs> Heh.
Kirletmeyeyim diyorum bunu.
Ama kirlenesi varmış ha. Araba geldi.
Balıkları göstermiyor.
Vallahi öyle. Bir al yanak daha. Tam bir porsiyon. Güzel bir çupra.
Bu sizi doyurur artık.
He? Evet, aynen aynen. İki tane fırınlık çıktı.
Aa.
Sardalya bu. Dün akşamdan aslında temizlettirdim ben bunu Migros'ta. İçini yardırdım. Dün akşam tuzlayıp peçeteye koyup dolaba attım. Sabah da buraya geldim. Kendimce bir takım yaptım. Onu göstereyim size. Şu kadar bir hırsızı var. Kurşunun üst tarafına bir tane T bağlantı var. Bir tane T de yukarıya koydum. Şurada. Buraya da küçük bir kanca. Hemen hemen kaç numara bu bakayım. iki. iki numara bu kanca. Hem alttakine de vurdu. İlk balık alttakine gelmişti. İkinci balık üsttekine geldi. Yani merada hakikaten güzel balık var. İnşallah bu şekilde devam eder. En azından bir mera bulduk diyebiliriz. Bütün yemleri attık. Şimdi balık vurmaya başladı. Şuraya bak. Sardalyaları, sünlezleri hepsini attık. Ya bayağı eski, bayatlamıştı artık. Bir de dondurucudan çıktıktan sonra pek bir şey yapmaz. İş yapmaz diye, tekrardan girmez diye attık. Şimdi vuruyor. Ya ne güzel vuruyor. Kasım Usta da uzakta. Aslında bu sol tarafta balık yok herhalde. Buraya gelirseniz şu tarafa, sağ tarafa. Burada sağ taraf daha iyi iş yapıyor. Evet. Üç tane balık, bir tane kaba lidaki ya da lidaki. İki tanesi çok güzel çupra. Bunlar tam yani sinek tam da konacak yeri buldum. Bunlar tam da fırınlamalık. Nasibimizde vardı. Çok şükür alabildik. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Dediğim gibi burası üçüncü meramız. Üçüncü merada nihayet çuprayı bulabildik. Bu da ahtapot. Bunu giderken geçen av yapmış olduğum Ertan adlı bir arkadaşım vardı. Ertan'a vereceğim. Ertan inşallah bunu artık güzelce yapıp yiyebilir.
Bu tarz çupraları çekebilmek için <laughs> kanalımı e, takip etmeyi unutmayın. Takibiniz, e, abone olmanız benim için çok önemli. Abone olan arkadaşlara cidden çok teşekkür ederim. Bu ara e, güzel abone sayısı artıyor. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bildiğiniz güzel meralar varsa e, onlara da talibim. Onlara da gitmeyi çok isterim. Bir arkadaşım yazdı aslında. E, Assos'un Kadırga Koyu'nun sağ tarafında bir yer var dedi. Oraya gidin, orası daha iyi dedi. Ama oraya gidemedik. Gece yönümüzü bulamadık. Hava aydınlandı. Çok sert rüzgar vardı. Bir uçurum vardı. Uçurumun kenarına gidecektik. Orası da nasip olmadı. En nihayetinde biz de buraya geldik. İyi ki de gelmişiz. Eve dönerken şuraya bir bakalım dedik. İyi ki de bakmışız. Güzel bir mera. Bundan sonra da buraya bir iki kere de birkaç kez daha gelebiliriz. Şu tarafta bir kayalık var. O kayalığı merak ediyoruz. Aslında tam da Badavut'un sağ tarafındaki kayalık gibi. Orası da belki çupra, melanur, sargoz bir şey yapabilir. Videoyu burada sonlandıracağım. Şimdi oltaları toplayacağız. Kanala abone olan bütün arkadaşlara çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi seyirler. Oltası suda olan herkese rastgele iyi avlar.